Mutlu pazarlar arkadaşlar. Bugün öyle bir genel bir konuşma yapalım istiyorum. Özellikle son zamanlarda arkadaşlarımızdan birkaç örnek aldık bu konuyla alakalı. Hatta istek aldık. Böyle konuşma esnasında işte derdini anlatamayan, söze nasıl başlayacağını bilemeyen arkadaşlarla alakalı birkaç tavsiyede bulunalım. Yani gergin bir ortam varsa bu gergin ortamı nasıl yumuşatabiliriz? Bunlarla alakalı birkaç örnek verelim. Yani bundan da bir takım kaynaklar var aslında bunlar için faydalanabilecek ama yapılması gereken öncelikle şey şu, mutlaka herhangi bir konuya giriş yaparken yumuşak başlayın. Yani rahat bir şekilde başlayın. Karşı tarafı üzecek, sıkacak bir şeyle başlamayın. Çünkü şöyle düşünün, konuşmamız gerekiyor cümlesi karşı tarafta çok farklı anlamlar uyandırabiliyor. Yani mesela evliyseniz karınız size veya kocanız size konuşmamız gerekiyor dediğinde acaba arkasından ne gelecek diye bir düşünürsünüz veya sevgiliyseniz sevgiliniz konuşmamız gerekiyor dediğinde acaba arkasından bir tufan mı gelecek? Ne gelecek? Bunu böyle bir tedirginlik yaşarsınız veya tedirginlik yaşamasanız bile merak edersiniz. O yüzden cümlelere başlarken biraz dikkatli başlamakta fayda var. Peki sonra ne yapacağız? Sessiz, sakin, sakin bir ses tonu kullanacağız. Suçlayıcı cümleler kurmayacağız. Negatif olmamaya başlayacağız. Ki eğer konuşmaya karşı tarafı suçlayarak başlarsanız karşı taraf sizi dinlemeyecektir. Size kapalı olacaktır. Bu yüzden karşı tarafı suçlamaktan ziyade daha rahat bir konuşma tarzı belirleyeceğiz. Pozitif bir takım, pozitif bir tavır takınacağız yani. Tartışma çıkacağını düşündüğümüz an, mesela diyelim konuşma başladı, bir tartışma olacağını hissediyorsunuz. Hemen konuyu değiştirin veya ara verin, işte daha sonra konuşalım mı veya hadi gel bir çay içelim ondan sonra konuşmamıza devam edelim gibi cümleler kullanarak o tartışmanın çıkmasının önüne geçebilirsiniz. Sonra sakın öfkeyle başlamayın, öfkeli olmayın. Yani öfke konuyu değiştirebilir, konuyu başka yerlere götürebilir. Yani farklı alanlara çekebilir. Bu yüzden öfkeli olmamak da gerekiyor. Konunun bir de konuşmanın zamanını iyi ayarlamak lazım. İşte karşı tarafın gergin ve mutsuz olduğu zamanlardan mümkünse uzak durmak lazım. Karşı tarafın konuşmaya en hazır, en mutlu olduğu anları seçmek lazım. Bu tür konuşmaları yapmak lazım. Yapmak için. Meseleleri büyütmeden sakince, çözüm odaklı bir konuşma yapmaya çalışın karşınızdakine. Ve çok fazla tekrarda bulunmayın. Şunu unutmayın.
Karşı taraf, yani partnerinizle konuşacağınız kişiyle konuşacağınız kişinin sizinle aynı düşünmesini beklemeyin. Her konuda farklı düşünebilirsiniz. Buna saygı duyun. Öncelikle birbirinizi anlamaya çalışın, her şeyden önemlisi. Ve birbirinizin duygularına ve düşüncelerine mutlaka saygı duyun. Bu önemli. Ve karşı tarafı kabullenici bir tavır takının. Yani karşı tarafı reddedici veya onun söylediklerine hayır diyecek bir tavır asla takınmayın, bağırmayın. Mutlaka ses tonunuz düşük olsun. Hele hele karşı tarafı tehdit edecek cümlelerden mutlaka kaçının. Eğer bütün bunları yaparsanız ve karşı tarafı mutlu olacağını düşünüyorsanız bu konuşmayı yapacağınız esnada mutlaka karşı tarafın haline, hareketlerine, tavırlarına dikkat edin. Onu üzecek, onu kıracak tavırlardan uzak durun. Özellikle bütün bu saydıklarımızın içerisinde yapmamız gereken şeylerden en önemlisi mutlaka tehdit ve karşı tarafı suçlayıcı cümleler kurmamak. İyi bir iletişim istiyorsanız bunlara dikkat edin. Ve tabii bizim YouTube kanalımıza da üye olmayı ve beğenmeyi de ihmal etmeyin. İyi hafta sonları. Umarım konuşmalarınız hep güzel ve saygı sınırları içerisinde geçer. Sizlere güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.